Altın Taşlar, yakut sahasından merhabalar. Arkadaşlar, doğal taşlarımızın elmastan sonra gelen en değerli taşı yakuttur. Yakut sahamızda çalışmalarımıza devam ediyoruz. İnşallah sizlere çok güzel sürprizlerim var, hediyelerim var. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olur, bize destek olursanız biz tabi burada daha güzel çalışmalar yapacağız. Daha güzel parçalar çıkaracağız. Bakın arkadaşlar. Evet. Çok güzel sizlere videolar çekeceğim. Abone olmayı unutmayın. Bol hediyeli bir yıl olacak bu yıl inşallah. Çok güzel çalışmalarım olacak. Bunları hepsini göreceksiniz. Bakın şu karşıda gördüğünüz gibi orada çalışmalarımız var. Buraya getirip yığıyoruz. Burada çalışıyoruz. Çok güzel yakutlar var. Gördüğünüz gibi.